Telefon attığımızda Gazeteci-yazar Mehmet Ali Güller var. Merhaba Sayın Güller.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi dünya diye başlıyorum, ulus sanki dış politika gibi ama değil tabii ki, Türkiye'yi ilgilendiren bir konu. Amerikan Savunma Bakanı Çin'in hipersonik silah arayışı gerginliği arttırıyor demiş. Şimdi burada mevzu hani Çin veya e, Çin'in silah arayışı değil. Yani sanki Amerika Birleşik Devletleri bütün bunlara hiç bulaşmayan bir ülke, böyle silahlanmaymış, işte bölgelerde gerilimmiş, hiç silah ama e, ve bir şey, ne diyelim, barış güvercini bir ülke pozunda böyle açıklamalar yapıyorlar. Ne diyorsunuz?
Evet, yani birincisi şöyle bir yana işaret ediyor bu. Hani aynı silahı sanki Amerika üretmiyor da Çin ürettiği için bir barışı torpilleyen bir girişimmiş gibi görünüyor. Halbuki öyle değil, tam tersine Amerika'da hipersonik e, silah arayışının içerisinde. Birincisi bu. İkincisi, dünyada silah tekelinin e, kendisinin silah tekelinin gittikçe zayıflıyor olmasının bir endişesi bu. Yani Türkiye'nin S dört yüz almasının da Amerika'yı rahatsız etmesi gibi bir durum bu. Amerika'nın klasik müttefiklerinin de silah alışverişlerinde e, ya kendi silahlarını üretmeye başlaması ya da farklı silahlara, farklı ülkelerin silahlarına yönelmiyor olması da Amerika'yı endişelendiriyor. Fakat hipersonik füze bağlamında esas mesele şu, e, hipersonik füzeler, yani sesten hızlı füzeler Amerikan e, silah endüstrisinden ziyade Amerika'nın Çin'i çevreleme stratejisini e, bozan bir silah gelişimi olduğu için rahatsızlar. Yani daha e, somut söylersek şu, Amerika'nın silah üstünlüğü Çin'e karşı nerede? E, denizde. Yani uçak gemilerinin on iki tane olması nedeniyle büyük bir üstünlük ve Çin'i e, dev deniz filosuyla e, netice itibariyle çevreleyecek. Hipersonik füzelerin özelliği bu. Bunlar aynı zamanda uçak gemisi avlayan silahlar. Yani e, sesten sekiz dokuz kat hızlı e, hipersonik füzeler şu anda test ediliyor. Hatta iki gün önce de Ruslar e, bir dokuz kat e, sesten hızlı hipersonik füze test ettiler. Şimdi Amerika'nın esas çekincesi bu silahların e, ortaya çıkmasıyla kendi e, stratejisini e, sıkıntıya sokan bir durumla karşılaşıyor olması. Nitekim aslında dün ya da bir önceki gün e, Amerikan Hava Kuvvetleri'nin e, sekreteri bu konuda bir açıklama yaptı. E, Amerika ile Çin'in hipersonik füzelerini karşılaştırdı ve Amerikan ordusunun geri kalmak üzere olduğunu, hatta şu ifadeyi kullandı: Pekin'i korkutabilecek silahlar geliştirmekte yetersiziz dedi. Yani temel mesele bu. Yani bu, bu silahlarla kendi Çin'i çevreleme stratejilerinin e, sıkıntıya gireceğini hesaplıyorlar. Yine e, geçenlerde vardı, e, Reuters'e konuşan bir Pentagon yetkilisi e, endişelerini ifade etmişti e, hipersonik füzeler konusunda. E, bu silahların e, Çin ve Rusya'nın ürettiği teknolojinin gerisinde kalmaya başladığını Amerika'nın e, buna endişe içeren bir açıklama yapmıştı bir Amerikan Uzay Kuvvetleri Generali.
Evet.
E, şimdi buradan bir detay de şu bu meselenin. Şimdi hipersonik füze konusunda bu bölgede gerginlik yaratıyor diyen Amerika, peki geçen aylarda AUKUS diye bir birliğe niye girdi bölgede? Neydi AUKUS? Ee, dinleyicilerimiz için bir daha kısaca özetleyelim. Avustralya, Britanya ve Amerika üçlüsünün bölgede Çin'e karşı bir ittifakıydı. Peki AUKUS'un merkezinde ne vardı? Nükleer denizaltı.
Evet.
Avustralya'yı nükleer denizaltı deposu yapma işi vardı. Öyle ki nükleer e, denizaltı konusunda Fransa ile işbirliği yapmakta olan Avustralya'nın e, anlaşmalarını da bozdukları için biliyorsun Avustralya ile Amerika, Avustralya ile e, şey, e, Fransa ile Amerika, Fransa ile Avustralya ve Fransa ile İngiltere arasında bile gerginlik oluştu. NATO'ya kadar yansıyan gerginlik oluştu. Peki Avustralya niye nükleer deniz e, üssü yapılmaya çalışılıyor? Çin'e karşı. E şimdi siz bölgede Çin'e karşı bir nükleer denizaltı üssü ilan ediyorsunuz Avustralya'yı. Fakat Çin'in kendisini savunmak için hipersonik füze geliştirmesini de e, dünyaya gerginlik olarak sunmaya gayret ediyorsunuz. Bu tam bir emperyalist ikiyüzlülük.
Evet.
Burada müsaade edersen e, yaklaşmakta olduğu için zaman zaman değinerek giriyoruz ama e, Amerika'nın demokrasi zirvesine ben gelmek istiyorum.
Evet, şimdi orada bir araya şöyle bir not düşelim.
Yani
Yani demin Çin'i tecrit politikasından, çevreleme politikasından bahsettiniz. Zaten Amerikan Savunma Bakanı da bu başta girdiğimiz açıklamayı e, Güney Kore ziyareti sırasında yapıyor Seul'de. Yani bu konudaki diplomatik çabalarını özellikle işte Kore, Güney Kore tabii ki, e, Japonya, Tayvan diyerek de oradan da Pasifik'ten bir hat oluşturma çabalarının bir parçası.
evet.
Evet, bugün e, Demokrasi zirvesi demişken de yani size pası atmak için söyleyeyim. Çin Dışişleri Bakanlığı bugün tekrar e, bir açıklama yaptı. E, sözcü Amerika Birleşik Devletleri'nin düzenleyeceği sözde demokrasi zirvesinin demokrasiyle alakası olmadığını ve demokrasiye zarar verdiğini söyledi.
Evet. Ben de tam buna e, gelmek istiyordum aslında. Yani şimdi ben hipersonik füzem olsun, başka ülkeleri tehdit edebileyim ama kimse benim tehdidim karşısında kendisini savunabilmek için hipersonik füze yapmasın diyen bir kuvvet demokrasi ülkesi midir ki demokrasi zirvesi düzenleyebilsin? Yani böyle bir anlayış var mıdır ki demokrasi zirvesi yapabiliyor olsun? Bu demokrasi kendine demokrasi.
Evet.
Yani siz başkasına kendini savunmak için silah üretmeyi hak görmeyip bütün silahları, bütün öldürücü silahları ben üreteceğim dediğinizde yaptığınız demokrasi zirvesinin e, tamamen bir ikiyüzlülük olduğu ortaya çıkacaktır. Kaldı ki burada e, Çin'in ve Rusya'nın tabii haklı tepkileri var. E, daha ziyade şu perspektif üzerinden bu zirveyi eleştiriyorlar. Yani demokrasi konusunda uluslararası mutabakata e, varılmış bir e, tanımlama yok ki bir. İkincisi, kimse kendi demokrasisini başkasına bir demokrasi ölçütü belirleyerek, bir norm belirleyerek dayatamaz diyorlar. Bunlar haklı eleştiriler. Fakat ötesinde şunu da söylemeliyiz. Biz demokrasiyi e, salt bir ülkede sandık kurup kimin yöneteceğini seçmek olarak e, bu dar bakış içerisinde sınırlandırdığımız zaman e, bunun gerçek anlamda bir demokrasi olmayacağını e, göreceğiz. Nitekim geçen programlardan birinde de belirttik. Adalet, bölüşüm adaleti, yani ekonomideki bölüşüm adaletinin olmadığı bir ülkede demokrasiden söz edemezsiniz. Sandıktan e, Trump'ın yerine Biden'ın çıkıyor olması, e, Los Angeles'tan New York'a Amerika'daki otuz beş milyon e, sokaklarda yaşayan, kutu evlerde yaşayan insanların gerçeğini ortadan kaldırmıyor. Demokrasi tam tersine otuz beş milyon insanın sokaklarda olmaması, bir evinin olması meselesidir aynı zamanda. Diğer yandan işin bir başka boyutu. Son yirmi yılda Amerika'nın dünyada öldürdüğü insan sayısı herhalde bir iki milyonu geçti diye tahmin ediyorum. Yugoslavya'dan başlarsak eğer, Yugoslavya e, en sonunda oradan sekiz devlet çıkarıldı. Afganistan işgali var, Irak işgali var, Suriye saldırısı var, e, Libya saldırısı var. Bütün bu saldırılarda Amerika e, üstelik e, çok sayıda sivil de katletmiş oldu. Şimdi böylesi bir ülkenin demokrasi e, zirvesi düzenleyip demokrasinin ölçüsünü kendisi olarak tayin edip buraya da isteyenin gelip isteyenin gelemeyeceği, kendisinin davetiyle bu zirveye katılabilecekleri belirleyebildiği bir durum e, hakikaten emperyalist ikiyüzlülükten başka bir şey değildir. Bunun adı demokrasi değil. Demokrasiyi bir ölçüt olarak e, tek başına şu anda dünyada herhangi bir ülkenin, Çin'in kendisinin de koyma şansı yok. Yani Çin de şöyle bir şey diyemez.
E, demokrasi budur. Bu benim yaptığımdır. Herkes buna uysun. Böyle bir şey de olmaz.
Böyle bir iddiası da yok zaten.
Bu ha yok zaten olamaz. Yani zaten böyle bir iddiası yok da olamayacağını anlatmak için örnek vermeye çalışıyorum.
Hı hı.
Niye? Çünkü demokrasi toplam insanlık tarihinde de bir tarihsel kategori. O kategorinin e, içeriğini, o ülkenin e, tarihsel geçmişindeki ekonomik e, geçmişi, üretim ilişkilerindeki e, rolü vesaire, bunların hepsi geniş bir perspektifte birleşerek e, cevabını bulabileceğimiz bir konu. Dolayısıyla e, her ülkenin bunu uygulama biçimi, buna varma biçimi hepsi farklı farklıdır. E, bir ülkedeki demokrasi diye koyduğunuz skalada diyelim ki sekiz on tane e, endeks yapıp, işte insani endeks gibi derler ya hani, öyle endeksler yapıp bazı ölçütler koyduğunuzda bunun bir ülkede tutacağını ama başka bir ülkede tutmayacağını görebilirsiniz. Bu sadece Doğu ile Batı arasında da değil.
Evet.
Batı'nın kendi içinde de benzer durumlar var.
Hı hı hı.
Dolayısıyla burada bir standart bir demokrasi ölçütü yoktur. Kaldı ki e, dünya öyle ya da böyle e, hala milletlerin ve devletlerin egemenliği perspektifinin egemen olduğu bir dünyadır ve bir ülkenin demokrasisinin olup olmayacağını da o ülkenin halkı netice itibariyle karar verecektir. Emperyalist Amerika davet etmediği ülkede demokrasi yoktur diyerek bunu bir e, skalaya, bir teraziye koyarak e, bunun kararını verebilecek bir ülke değildir.
Evet. Zaten e, Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin de bugünkü açıklamasında e, şu ifadeyi kullanıyor. Amerika Birleşik Devletleri kendi belirlediği standartları uyarınca dünya ülkelerini demokratik ve demokratik olmayan olmak üzere iki cepheye ayırdı. Bu aslında demokrasi ruhuna aykırıdır. Amerika Birleşik Devletleri demokrasiyi korumak bahanesiyle jeopolitik çıkar elde etmek ve düşmanlarına baskı yapmak istiyor dedi. Bu arada Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan da yayınlanan bir bildiri var. E, bildiride Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerinin kendilerini demokrasi ışığı olarak nitelendirme hakkına sahip olmadıkları, çok sayıda ülkenin uyguladığı hasmane girişimler nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'ne güvenini kaybettiği de ifade edildi. Biraz evvel sizin söylediğiniz gibi aslında bildiride dünya ülkelerinin Birleşmiş Milletler tüzüğünde belirlenen egemenlik eşitliği ilkesini korumak için Amerika Birleşik Devletleri'nin sözde demokratikleşme sürecini desteklememesi ve demokrasi için farklı cepheler kurulmasına izin vermemesi gerektiği de ifade edildi Rusya'nın bildirisinde.
Kesinlikle. Burada bence hani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde kuşkusuz hani Rusya ve Çin, Amerika, Fransa ve İngiltere üçlüsünden Bir oy eksikler ama e, yine de bence Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden bu tip e, devlet egemenliği ilkesini e, aslında ortadan kaldırmaya yönelik bir e, girişimin bir parçası bu demokrasi zirvesi. Bunu en üst perdeden kınayan Birleşmiş Milletler ülkelerinin, e, üye ülkelerinin e, bu konudaki e, yanlışa işaret eden, o ülkelere de bu yanlışı işaret eden bir e, ortak açıklama Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi içinde yapmalarında da bence yarar vardır. Belki önümüzdeki günlerde böyle bir şey de olabilir, bilemiyorum. Şimdi sen söyleyince aklıma böyle bir öneri gelmiş oldu.
Evet. Çok teşekkürler Sayın Güller katıldığınız için ve değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. C R I Türk dinleyicilerine de, özellikle trafikte şu anda evlerine dönmekte olan dinleyicilere de selamlarımızı, saygılarımızı iletmiş olalım.
Çok teşekkür. Biz de evet, hem de kolaylıklar dileyelim. <laughs> Evet.
Kolaylıklar dilerim tabii ki.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.